Sen benim kanımsın. Ama eğer gidersen
Sakın Nuh'u bana savunma.
Cihan.
Benle mi geleceksin? Nuh'la mı kalacaksın?
Melek nereye gidiyorsun?
Cihan'a!
Eğer gidersen Nuh diye bir ikizin olmaz.
Siyah Kalp dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Cihan ve Melek çok yakınlaşacaklar ve aralarında yine ilk günkü gibi bağ oluşacak. Öncelikle dizimiz final etmesin diyenler kanala abone olmayı unutmasın. Nuh artık tamamıyla Cihan ve Melek'in karşıtı olacaktır. Cihan ise babasının suçlu olduğunu öğrenir ama her ne kadar üzülse de babasının cezasını çekmesini ister. Melek ise bu dönemde Cihan'a her türlü destekte bulunacaktır. Cihan ve Melek sizce evlenecekler mi, düşüncelerinizi yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü fragmanımız bu kadardı. Bu tür içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.